Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci ünvanım güzeller güzeli.
Too pretty for pain.
Oyuncu ünvanı koltuğu alıyorum. Aradan sadece bir gün geçti.
Fly free, my demonic pretties.
Dün attığım videoda sizinle beraber G G. Hadi şimdi son maçımızı oynayalım ve her zamanki gibi güzeller güzelini alıp sizinle beraber elması çalacağım.
That's gotta hurt.
Çünkü bayağı bir düştüm. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Hadi geçelim. Ay, al, ay. Hızlı giriş yaptım. Ben niye like abone istemedim? <coughs> Arkadaşlar şöyle yapacağım.
Time for trouble.
Bir kill aldığım gibi direkt var. Hemen bir kill aldığım gibi. Of of öldüm ben. Evet bir kill aldım. Evet bu bana yeter mi? Bilmiyorum. Her yerden sıkıştırıldım. Kill almam arkadaşlar ne işe yarıyor derseniz şuna yarıyor. İnternet, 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 internet. Şimdi arkadaşlar nasıl desem neye yarıyor? Şuna... Evet evet çok güzel hadi.
Gotta hurt.
Dört takım kaldı. Temizledik bir takımı. Şimdi kill almam neye yarıyor arkadaşlar? Eğer ki bir maçta hasar da iyi verirsen ya da ulti hiper falan doldurursan sana yine de ustalık veriyor da eğer ki sen kill almazsan oyun sana ustalık vermiyor.
Watch and learn.
Öyle bir şey var yani. Senin illa kill alman lazım. Ondan dolayı bir kill almam lazım. Hadi hadi adamsın. Gel buraya, kaçma kaçma.
Hey,
Aldım. Evet arkadaşlar ünvanı aldım. Aldım ünvanı. Ağlayın lan. Of. Arkadaşlar hatta bir tane arkadaşıma iddiaya bile girmiştim yani. O derece.
too pretty.
Evet aldım. Boş ver aldım galiba. Ne olur aldım. Aldım. Evet.
Time for trouble.
İki tane lan. İki tane var.
Yeah, birdie, birdie, birdie. Down
Cici kuş.
Pew, pew, pew.
Güzeller güzeli. Hemen şunu alalım böyle. Bir dakika. Bir dakika nasıl fotoğraf çekiyorduk?
Heh, ekran görüntüsü aldı. Evet, oldu. Güzeller güzeli. Evet arkadaşlar, bu ustalık çılgınlığı bana o kadar yardım etti ki. Ee, ben arkadaşlar ne yapacağım söyleyeyim mi? Şimdi bugünden sonra biliyorsunuz ha, Ultra Mega kutuya kadar geleceğiz. Efsanevi aldı bizimkiler. Yani efsaneviden Ultra Mega kutuya kadar biriktireceğim. Bunları açtım niyeyse bilmiyorum. O zaman YouTube kanalıma video atmamıştım. Ee,
That's a blasphemy.
of. Güzeller güzeli. Güzeller güzelini takacağım. Şimdilik. Oy. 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 Sonunda be. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım. Arkadaşlar e, Mortis'i de kasacağım bu arada. Mortis nerede? Mortis'i kasacağım. Gece yaratığını da alacağım bunun için. Bir dakika, şuradan hemen gelelim.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Yuhuu! Güzeller güzeli. Şimdi dur. Kolta özel şey de yapacağım. Bir dakika. Kolta özel şeyler de yapacağım. Hmm, şöyle olursa. Hmm, bir tanesini şunu mu ekleyeyim? Bir dakika. Nerede ya? Kolta yaksan, kolta yaksan, yaksan, yaksan. Ya koltuğun eski hali olsa takardım da. Hmm, ah. Bir dakika şöyle yapayım bak. Buraya onu takayım. Aa dur, buraya bunu takayım. Buraya da onu takayım. Bence böyle daha iyi oldu. Sana gelince senin emoji nerede? Emoji, emoji. Bu mu daha iyi? Yoksa bu mu? Dur, sana altın bir de altın bir de aldığımız emoji nerede?
Sorry, noob.
Hadi hadi bekletme. Ha o. Onu koyalım.
Have so much fear.
Koy. Yine gel buraya.
Really, Mortis is here.
Koy gel. Şimdi buradan onu koyalım. Ee, buradan yine güzeller güzeli. Sana yaksan. Elmas arka planı sanki daha mı yoksa bu mu? Mor daha iyi kan kanka ya. Bayağı iyi. Şimdi geçelim. Aa! Arkadaşlarımla oynayayım. Evet la. Onlar kupa kasıyor ama. Olsun, ben tek oynayayım. Evet. Savaş topu geldi. Mortis. Ringarak ringini. Burada şey yasaklayacağım. Edgar'ı. Aa, Bibi, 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 Bibi yasaklı ne olur. Madalin. Madalin ne? Tamam ben ya. Hayır hayır ben alayım. Hiperin yoksa söyleme, al.
Abi çok kötü. Eşyamız yok. Oha. O ne lan? Evet, güzeller güzeli. Abi hiperi yok adamın. Abi bu ne? Allah Allah. Abi. Ya ben Frank oynayamıyorum. Ben niye maxladım bu lanet karakteri? Hayır. Abi ne? Hayır, o topu al. Bir dakika. Bir şey yapacağım. Abi hayır ya. Evet, ben yan bak. Benim hiperim doldu mu doldu. Gelin. Abi güç çeken yıldız gücü yok mu bende? Tamam. Ee, yok. Allah Allah. Allah Allah. Ben mi? Hmm. Abi o topu alın, uzun oralara çekin. Evet. Bu kadar easy peasy easy peasy. Abi oha, bu ne yaptı? Yes. Yıldız oyuncu benim. Ne? Nasıl bu oluyor? Nasıl bu oluyor? Öf. Neyse, olur öyle şeyler. Hadi oynayalım. Hadi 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 hadi. Gizemli olacağım, bırak. Ya. Arkadaşlar beş dakika bekleyin, ben bu modu oynamıyorum. Üf, oynasam mı şimdilik? E tamam o zaman burada. Miko nerede? Miko, Miko, Miko. Miko, Miko, Miko. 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 Arkadaşlar beni yasaklayacak birisi bulamadım ki. Kimi yasaklayabilirim? Hmm, burada yine Colt alalım. Mike alsam, Mike alsaydım keşke. Evet dur. Uzun sürecek. Hadi.
Time for trouble.
Yuhuu. Yani arkadaşlar aklımın ucundan hiç geçmiyordu benim. Um, iki tane şeyim olacağını çok istiyordum da. Orada bir tane arkadaşımla iddiaya girdim.
My mommy!
Dedi benden önce alamazsın dedi. Bak gözüne soka soka sana da bu videoyu çekeceğim.
Time for trouble.
YouTube'a da yükleyeceğim bunu. Göreceksin sen. Hatta okulda akıllı tahtadan açacağım. Okulda akıllı tahtadan açacağım. Oy! Oğlum babanız yargıtay oldu. O. Hayır kaçtı elimden. Ya sıfır. Şerefsiz ya. Lan ne senin lan?
Pretty.
Ulti gitmedi inşallah. Ne olur ne olur ne olur. Heh.
Too pretty for pain.
Biraz bok gibi ulti attım ve boş hiper attım. Evet çok kötü performans yaptı. Arkadaşlar şimdi ya, ya sus ben de oğlum. Sus ben de. Maksimum usta.
Brawn and
Hadi ya hadi hadi hadi. Arkadaşlar bekleyin. Hadi. Ya bir dakika. Arkadaşlar. Ee, Edgar nerede? Edgar yasakla. Ben burada burada. Mister P, Mister P, Mister P, Mister P. Ya Allahümme salli ala seyyidina Muhammeden abduhu ve resulü. Allah Allah, Allah Allah. Ha. Ben de inadına bunu yasakladım, tamam mı? Allah'ım ya. Geri zekalı ya. Mort sence. Lan ne oldu kanka ha? Senden önce güzeller güzelini al. Böyle uzatı uzatı çok güzel oldu. Güzeller güzeli.
mischievous mayhem.
We shall meet again. I bring you the eternal night.
Abi ben Mortis oynamayı bilmiyorum. Ben bu.
Darkness itself. Handsome harbinger of
Abi oto niye bastım ben? Ben mal.
torment.
Hayır. Hayır hayır ya. Bu çok boş video oldu bu. Çok boş oldu.
I bring you the eternal night.
Tamam. O gitti.
Darkness itself.
Cam adam mı? Abi duvar ebeni pom.
But not forgotten.
Ha.
I bring you the eternal night. Cleave through flesh and bone.
Hiper bastım. Abi ben aksesuara basmadım mı ya? Yok abi ya, çok boş video oldu. Bu videodan sonra kapatıyorum. Özür dilerim.
Mischievous mayhem.
Allah kalbim. Of. Beş kere ölmüşüm. Çok kötü oynuyorum ben bu.
Watch out, here I come.
Bir dakika. Liderlik tablosu. Ana. Aa, hayra geçti. Yok be. Hayra geçti. Hayra. Adoniski. Adoniski. İkin, Adoniski ikinciliğin hayırlı olsun. Bir dakika dur. Adoniski e, Yunanistan bayrağı. Bir de asa doğru bakan ok. İkinciliğin hayırlı olsun Adoniski. Uzun zaman Yunanistan'ı temsil ettiği için tebri, tebriski, öpücüski, Vidar, Vidardo Envoce. Envoke. Okey. Vidardo Envoke. Envoke. Adam adam ne yapayım oğlum adam amına.
Of, tüm zamanlarda da geçti. Hayır. Ha, ha.
Be cool.
Hayır. Ana. Oğlum bu ne lan? Flex quantity Kangian. Thanks for your product diyor. Yani teşekkür ederim ee, beni geçtiğin için. Gorkitkagin Miss Article Ars was kısmeti Ukizika. Oha oğlum bu ne? Bu İngilizce değil ki, bu Hollandaca. Şimdi anneni, bacını, karını, kızını, kunnak, anneni. M P C Queen, N T C Queen, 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 Queen. Bir dakika dur. Ee, B nerede? B'ye bakacağım, sonra videoyu kapatacağım. B İzan elli iki K dur. Sa, sa, savaşçılar Ayda Quest. Aa, bir dakika. Ne olur o şey olsun. Kanka arkadaşlar bugün benim maçıma Y T B T R Sark diye birisi geldi. Yenilgi Amanis San Franco. Burası full şeymiş tam tam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Biraz sıkıcı olmuş olmuş olabilir. Özür dilerim. Allah'a emanet olun. Bye bye. Görüşürüz. Woohoo.